on dünya, sekiz Avrupa bilek güreşi şampiyonluğu bulunan ve elde ettiği başarılarla dünyanın en iyi bilek güreşçisi unvanını taşıyan tek Türk sporcusu olan Engin Terzi, yeni şampiyonlar yetiştiriyor.
Trisepsle kanadı birbirine karıştı.
Yürüyen bilek güreşi ansiklopedisi olarak anılan Terzi, Yalova'da yeni sporcuların yetişmesi adına çalışmalarını sürdürüyor. Milli Takım Teknik Direktörü olan ve Yalova Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü'nün bilek güreşi takımını çalıştıran Terzi, Kent yetmiş yedi'ye açıklamalarda bulundu. Terzi, çok sayıda milli sporcu yetiştirdiğini anlattı.
Milli çok sporcumuz var ama bunlar şimdi genelde genç oldukları için bunları yetiştiriyoruz. Üniversiteye gidiyorlar. Şu anda çalıştırdığım herhalde bir beş altı tane milli sporcu var.
Terzi, pandemi sürecinde sporcu sayısının düştüğünü kaydetti.
Haziran'ın başından bu yana antrenmanlar başladı. Yani zaten sayı bayağı bir düştü. Yani şöyle beşte bir oranına kadar falan düştü. Her türlü önlemi almamıza rağmen tabii aileler tedirgin olduğu için. Ama biz antrenmanlara özellikle elit elit sporcularla devam ediyoruz.
Terzi, gençleri bilek güreşi yapmaya davet etti.
Ee, Yalova gençliği sigara, alkol ve madde bağımlılığından uzak dur. Bileğine güven, bilek güreşi yap.